Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır Temu videoları paylaşmıyordum. O nedenle bir tane daha e, Temu paketi geldi ve sizlere, ve sizlere de bunu göstermek istiyorum. Bu sefer galiba daha çok böyle kızlara yönelik, kadınlara yönelik bir alışveriş oldu. Çünkü konumuz beauty, yani makyaj eşyası, makyaj malzemesi, bakım ürünleri, öyle şeyler. Öncelikle ürünlerimi açmadan önce bakın bir paket dolusu e, ürünler. Açmadan önce sizlere hemen kısa bir Temu'yu bahsetmek istiyorum. Biliyorum sık sık bahsediyorum her başlangıçta ama sürekli de yeni seyircilerim geldiği için ve Instagram'dan olsun YouTube'dan olsun sürekli Temu'yu soranlar oluyor. O nedenle kısa da olsa hemen bir kısa bahsetmek istiyorum. Temu bir online alışveriş sitesi arkadaşlar. Her şey var. Her şeyi bulabilirsiniz. Mutfak eşyası, araba eşyası, çocuklara özel, kadınlara özel, erkeklere özel, ne ararsanız, yani koltuk takımı bile var, öyle söyleyeyim sizlere. Hızlı kargo, doksan güne kadar iade, ücretsiz kargo, e, kaliteleri çok çok fazla iyi. Zaten tüm aldıklarımı sizlerle de paylaştığım için buradan da kalitelerini tekrardan görebilirsiniz. Tüm linklerini paylaşıyorum alta, aldığım ürünleri oradan da görebilirsiniz. Ayrıca yeni Temu kullanıcılara yüz euroluk bir kupon paketim var. Buradaki indirim kodunu arama yerine yazarsanız yüz euroluk bir kupon paketi gelecek ve gelecek alışverişlerinizde bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. O nedenle kesinlikle bir Temu'ya bakın derim. Ee, bir şey bulmadan çıkmanız imkansız. Yani ben de bilmiyordum e, birkaç ay öncesine kadar Temu'yu. Ama artık hem yakınlarımdan çok duyuyorum hem de sipariş verdiğim ürünlerin artık kalitesini göre göre ben de çok fazla sipariş etmeye başladım. Şimdi gelen kargomuzu bir beraber açalım. Bakalım neler gelmiş. Öncelikle aldığım bir tane duş havlusu, daha doğrusu saç havlusu. Şöyle ikili havlular aldım. Bu nasıl kullanılıyor derseniz bakın şöyle üçgen bir e, boyutu var. Kafanızı böyle aşağı yapıyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz büyük yerine. Ondan sonra buraya dolayıp burada bir tokası var. Bunu da buraya geçiriyorsunuz. Bunlardan iki tane aldım. Bunlar çok fazla kullanışlı oluyor. Türkiye'den de almıştım hatta, daha doğrusu anneme söylemiştim. O da getirmişti. Böyle bir şey istiyorsanız linkini bırakıyorum, bakabilirsiniz. Sonra şöyle bir tane pembeli morlu bir e, bakım seti mi diyeyim artık. Bakın mesela makyajınızı çıkarırken şöyle kolluklar. Buradan böyle sular damlıyor ya, hiç sevmem. Başımıza tekrardan şöyle takmak için lastikli saç bandanası.
Bakın yani bir sürü makyaj yapmak için ürünler. Şöyle pudra sürmek için, tekrardan concealer pudra sürmek için küçük sünger, orta boy sünger. Bu böyle set halinde satılıyordu. O nedenle şunu da böyle set halinde almak istedim. Bol takma kiprikler aldım. Bunlar böyle tüm halinde. İyi mi kötü mü deneyeceğiz, nasıl olduklarını ben de bilmiyorum. Sonra kiprikleri yapıştırmak için yapıştırıcı. Eyelash Glue. Bu da böyle dörtlü bir tane kiprikleri yapıştırmak için yapıştırıcıydı. Bir tane de bundan aldım. Ardından bunu merak ediyorum. Ama böyle tokalar arkadaşlar daha çok saçınız böyle düzken değil de mesela banyodan çıkmış hafif dalgalıyken daha iyi tutuyor. Böyle bir toka. Şimdi bunu bir deneyeceğiz. Yapabileceğim mi acaba? Ben böyle değişik şeyleri çok severim. Aha da tuttu vallahi. Ama tam tutturamadım. Yani şöyle bir tane toka. Bunu tekrar bir videosuna bakmam lazım nasıl tutturuluyor diye. Böyle dağınık topuzları çok fazla seviyorum. Şöyle takıp şunu da şöyle takıyorlar ya. O nedenle bundan ben de almak istedim. Böyle iş yerinde falan bazen saçım çok rahatsız oluyor. Rahatsız ediyor. O nedenle şöyle takarım diye bunu iş masama falan koymayı düşünüyorum. Yani böyle yedek bulunsun diye şöyle bir toka aldım. Makyaj fırçalarımı temizlemek için makyaj suyu aldım. Burada böyle sabunlar fazla satılmıyor. Daha çok böyle makyaj sularıyla temizliyoruz. Bir de şu markayı, yani daha doğrusu ha, Sponge and Brush. Yani hem bu süngerleri, mak- makyaj süngerlerini hem de makyaj fırçalarını temizliyormuş. O nedenle şöyle üçlü paket vardı. Direkt üçlüsünü aldım. Umarım güzel temizler. Bol bol makyaj süngeri aldım. Yıkıyordum. Yıkamaya gerek yok. Kullan kullan at olsun diyerek bol bol makyaj süngeri aldım. Herkesin yaptığı şu klasik trend saç bandanası. Şöyle takıp sabah kalkıp kıvırcık halinde çıkıyoruz ya. Bunu ben de denemek istiyorum. Curling Roots. Açalım mı be? Yani yapamam yapabilirim o ayrı konu ama aa, içinden iki tane de lastik çıkıyor bakın. Ama şunu şöyle yapıyorlar ya böyle kıvır kıvır, sonra böyle açıyorlar. Bakalım tutacak mı? Deneyeceğiz. Temu'dan aldım. Uygun fiyatlıydı. Şöyle makyaj çantası aldım. Bir yerlere giderken şöyle makyajlarımı falan koyarım diye. Pembe süet. Bir de içine bakalım.
Oo, içi de çok güzel. Geniş yeter yani makyaj fırçalarımı, makyajımı falan koymak için şöyle seyahatlerde kullanırım diye bir tane pembe çanta aldım. Peçete almışım. Deneyeceğiz yani, ince mi kalın mı hiçbir fikrim yok ama denemek için önce bir, bir paket aldım. İyi çıkarsa devamında alırız. Çok uygundu yani çarşılara göre, o nedenle bir denemek istedim. Kalınlığı, inceliği nasıl göreceğiz. Sonra bol bol bakın yine kullan at olsun diyerek şu e, makyaj petlerinden, süngerlerinden aldım. Bunlar çok iyi oluyor. Yıkamaya gerek de yok. Uygun fiyatlı, al al al. Bir sonraki ürünüm de şöyle jilet arkadaşlar. Kaş jiletleri, bıyık jiletleri, yüz jileti, yani ne olarak kullanırsanız. Ben bazen böyle hızlı olsun diye kaşımın etrafını mesela bu jiletlerle alıyorum. Akü bitti. Neyse geldim, birazcık doldurdum, açıldı şimdi. Devam edelim alışverişimizle. Şimdi orada ben tabii birazcık karıştırdım arkadaşlar neler gelmiş diye. Bakın tek tek bantlanmış. Yani bu artık yüz tane mi ne kadarsa. Şöyle hem makyaj yaparken, bence yani makyaj yaparken kullanılır. Veya bakım yaparken de kullanabilirsiniz aslında. Şöyle bandanalar çok güzel değil mi? Yani yemek yaparken <laughs> bile takabilirim diyormuşum. Ama yok yani tek kullanımlık, şöyle makyaj yaparken saçınıza gelmesin diye, yüzünüzü yıkarken ıslatmamak için de tek kullanımlık bantlar. Çırçırını gördünüz mü? İlkinde açamadım bile. Sağlammış. Ardından yine birkaç tane şöyle çantalar aldım. Hemen onları göstereyim. Bir tane siyah makyaj fırçası çantası. Buralara böyle makyaj fırçalarınızı falan e, düzenleyebilirsiniz. Tekrardan şöyle bir ara çantası var. Yine makyaj fırçaları için petler, her türlü kullanabilirsiniz yani. Şöyle bir tane siyah çanta. Ardından bir tane daha makyaj çantası. Bu da leopar desenli. Yani clutch olarak bile kullanılır. Bakın deniz kenarında olsun, bir yerlerde olsun, makyajınızı koyun çıkın plajlarda falan. Bu da çok güzel. Ve şöyle ikili set. Bazen biliyorsunuz bir tane çanta yetmiyor. Ee, bunlara mesela böyle taraklarımı, şampuanlarımı koyuyorum. Ve buna da mesela makyaj eşyalarımı koyuyorum. Yine aynı şekilde plaj kenarında falan da makyaj çantası olarak güneş kreminizi her türlü koyup kullanabilirsiniz. Kirazlı olduğu için, bir de böyle ikili set olduğu için çok hoşuma gitti. Buna da kesinlikle bakın. Çok fazla model var zaten. Ben böyle birkaç tanesini aldım ki sizlere de hem göstereyim hem fikir olmuş olur ve görmüş olursunuz diye. Sonra bir tane şöyle bir tarak seti aldım. İnce tarak var. Sonra şöyle saçımızı yapıştırmak için bir tane fırça aldım. Ve tekrardan hem kaş hem saç için şöyle ince bir tane fırça aldım. Şöyle bir tane Ne tarafa böyle makyaj fırça için şey aldım. Silikon. Yani bunun içine makyaj fırçalarınızı koyup yıkayabilirsiniz. Ama ben buna koyamayacağım. Çünkü bu küçük geldi. Hemen şöyle içinde artık hızlıcana batırıp e, temizleyebilirim. Bunların ama büyükleri vardı. Büyüklerini görüp tekrardan almayı düşünüyorum. Çünkü bu bayağı küçük geldi. Sonra pamuk aldım. Klasik makyaj pamuğu, yüzümü temizlerim diyerek. Tekrardan şöyle bir makyajımı çıkarırken bunları o kadar sık kullanıyorum ki. Benimkiler hatta eskidi. Bir iki tanesini çöpe attım. Şöyle bakın, bant. Yine çırçırlı. Bu hem yıkanır, o günlük kullanımlar bittikten sonra mesela buna geçiş yaparım. Makyaj yaparken, makyajımı çıkarırken böyle şeyleri çok fazla kullanıyorum. Bir tane de şöyle grisinden aldım. Ardından tekrardan şöyle üçlü e, sünger süngerler aldım. Concealer'ımı falan ben her zaman bu süngerlerle e, sürüyorum. Şöyle bir tane kalabalık set almışım. Evet, ama bu galiba ilk bunu almıştım diye hatırlıyorum. Sonra bunu görünce bunu çıkarmayı unutmuş. Ya bunu çok zaman istiyordum. Seyahat için makyaj fırçaları. Bakar mısınız, bu boyut nedir? Bunu iş çantama, bir yerlere gittiğimizde seyahate falan, tatile, izine. Yani bu boylar şaka mı arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Ve yumuşacık. Yani kaliteleri de çok iyi duruyor. Şu an bakıyorum böyle concealer veya bir bununla mı süreceğim? Evet, olur. Güzel yani. Sonra değişik bir makyaj fırça e, seti aldım. Daha doğrusu iki tane aldım. Şununla fondöten sürüyorum sık sık mesela. Ve arkasında da direkt şöyle ruj, pudra sürmek için her türlü kullanılır zaten. Şöyle ikili olması çok avantajlı. Burada yine aynı şekilde bir tarafı fondöten, bir tarafı pudra. Bu da çok güzel. Ve yine göz, kaş, bir sürü fırça. Şöyle göstereyim. Ben krem rengi olanı aldım. Siyahlı kremli olan yani. Ama her türlü, her çeşit yine bir sürü renkler vardı zaten. Ve şöyle bir tane de kalabalık e, fırça seti aldım. İçinde de bir tane şöyle kadife fırçalar için bir torba geldi. Markası da burada, şurada da yazıyor. Wow. Bu daha da bir kaliteli duruyor sanki. Yani önemli olan zaten makyajı güzel dağıtıp güzel e, yayması. Ama şöyle ilk bakışta bayağı kaliteli duruyor. Deneyince göreceğiz zaten. Bakın mesela seyahatlerde bir yerlerde de götürmek için şöyle kapatıp kullanabilirsiniz. Bu bayağı iyi.
Güzel geldi. Bu yaklaşık dokuz setli falan herhalde arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediymiş. yedi büyük fırça ve tekrardan acayip çok da küçük fırçaları var. Pudrayı dağıtmak için, göz altı kullanım için, kaş için, medium'u, kalını, incesi, her türlü e, modeli tarzı var. Şimdi evet, herkes belki bir makyaj eşyası beklemiştir, e, bir bakım ürünleri beklemiştir ama ben ona e, doğru yönelik pek alışveriş yapamadım açıkçası. Çünkü e, yüzüme bir şeyler kullanırken veya kendime e, bir tık daha böyle hmm, korkuyorum demeyeyim de dikkatli oluyorum. Bilmediğim ürünleri pek e, kullanmamaya bakıyorum. Ama sadece denemek için şöyle iki tane maskeler aldım. Sık sık kullanıyoruz diyerek şöyle klasik, yani aloe vera'dan ne kadar zarar gelebilir diyerek aloe vera'nın yüz maskesini aldım. Bu e, böyle mendilli olduğu için üstüne koy, on on beş dakika bırak, çıkar, yüzünü hafifçe şöyle sil. Bunları bir deneyeceğiz, göreceğiz. Sonra bir tane de göz altları için. Bunu bu arada birinde gördüm, o nedenle aldım. Yani herhangi bir şey değil. Yine aynı markanın aloe verası. Yine ikisini böyle takım yaptım. Bakın şöyle bir tane göz maskesi. Yani şöyle kapağı var. Şimdi cildim temiz olmadığı için kullanmak istemiyorum ama sizlere göstermek için şimdi kullanacağım, yani çıkaracağım bir tane. Yani içinde şöyle teker teker göz petleri var. Anlatabildim mi? Yaklaşık galiba elli tane var bunun içinde. elli tane göz maskesi. Yani elli kere kullanabiliyorsunuz. Haftada bir, haftada iki böyle maskeler yapıyordum zaten. Bunları kullanıp atıyorsunuz. Aloe vera'nın içinde olmuş oluyor. Tüm ürünlerimi gösterdim diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sorularınız varsa, merak ettiğiniz ürünler varsa veya Merve şu konudan da e, e, bu konu üzeri e, de alışveriş yapar mısın derseniz ki yorumlara yazın. E, bazıları cesaret edemiyor Temu'dan almaya, acaba nasıl gelir diyerek. O ürünleri bana yazın. Ben sizin için e, belki alabilirim, sizlere gösterebilirim. E, siz de görmüş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Temu kodumu tekrardan buraya bırakıyorum. Onlardan faydalanabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.